Bugün burada yatacağım böyle berberde. <laughs> Oy, bayağı komik ya. Okulda kalacaktı, okul olmadı. Müdürle konuşmuş, müdür izin vermemiş herhalde. <laughs> Bak diğer kalacağım yer de çok anormal bir yer yani. Çok şey değil ya. Okulda niye kalırsın ki yani? Çok sinirli bakıyor lan. Bir selfie yapalım mı izin verirsen? Tripod kırmızı şimdi saldıracak tripoda. Kanka ne haber? Biraz yaklaşsam kaçmazsın değil mi? Geleyim mi biraz daha? İpin uzun mu? Vurur musun bana? Vurmam dedi. Eyvallah. Oha oğlum, köyün içinde çakal geziyor lan. Bak yolun üzerinde hemen. Şimdi karşıya geçecek. Aha. Giderken yakaladım bak. Arkadaşlar herkese Gelince köyünden merhaba. Şimdi köye gidiyorum. Arkamdaki ağaçlar çok güzel ya, renkleri. Muhteşem ya. Çok hoşuma gitti ya. Burada bir doğal su var. Şimdi ayağımı falan yıkayacağım. Bir abi ayva verdi benim buraya kadar getiren abi. Otostop çektim. Ayvayı yıkadım. Buradan gideceğim köye şimdi. Su bol. Ne yapmaya çalışmışlar anlamadım. Ha, suyu şeye bağlamışlar şişelerle. Hortumlara bağlamışlar. Ama bir kısmı da yere boşalıyor gibi geliyor. Şurada da var mesela. Ve bak bu olmuş. Bunda sıkıntı yok. Bunda su akıp gidiyor hortumdan böyle. O olmamış. Kimseyle karşılaşmadık daha, bakalım. Tepki gösterenler de oluyor işte, sen niye video çekiyorsun falan. İran'da sıkıntılı dönemler yaşıyorlar ya. İşte sen ajan mısın falan. İran'da bu kadar başıma gelmedi bu arada. Buradan sol mu yapayım? Sol yapalım hadi. Hep düz gittik.
Türkiye'de olsa herkes kıraathanede toplanıp bir şey yapar yani. Gününü öyle geçirir. Burada öyle bir kültür de yok. İran'da mesela herkes şeyde oturmuş, yeşillikte oturmuş bir şeyler oynuyor. Kimisi satranç, kimisi farklı bir şey. Zamanlarını öyle geçiriyorlar. Biz de kıraathanede kağıt oynuyorlar. Mesela bahçe var. Tavuklar falan. Bir tane genç arkadaşımız geliyor. Okula gidiyor herhalde. Korkuyor biraz sanki. Biraz şu an geç. Merhaba. Okula mı gidiyorsun? Ha, yine bir su kaynağına denk geldik. Su. Su bedava bu köyde. İnanılmaz derecede su sesinden başka hiçbir şey yok. Şurada ağaç kesiyorlar. Öyle bir ses var. Köyde su bolluğu var ya. Her yerde su var. Her yerde. Çalıştırdı. Yoluyor ağacı, yazık ya. Niye kessin abi ağacı? Ağaç oksijen üretiyor. Güzellik katıyor çevreye. Yapacak mı acaba ya da marangoz falan mı? Bu ses var işte başka. Köy çok tuhaf ya. Bir selam vereceğimiz. Demirci köy öyle değildi mesela. Çok aktif bir köy. Herkes dışarıda. Biraz da şehrimsi bir köydü böyle. Burası tam köy. Öyle yapraklar dökülmüş. Güzel bir görüntü. Burada bir mescit var. Elince Kent Mescidi. Köy mescidi yani. Kent burada köy demek. Burada bir nehir var, dere var. Karşıya geçelim.
Yukarıdaki sular burada birikiyor, aşağı gidiyor. Çok esrarengiz bir köy ya. Ürkütücü biraz. Şimdi Gelince köyünü bitirdik. Elince köyü. Göydere'ye doğru gidiyorum. Böyle bir yol var. Arabayı içerse iyi olur. Biraz uzun. O köyü gezelim. Çok sessiz sakindi ya. Herkes evin içinde çalışıyor ya da bilmiyorum. Göydere biraz ileride. 3 kilometre falan var. Abi arabada bir şeyler satıyor herhalde. Yani Gelince köyü şuradan şöyle devam ediyor. Böyle Gelince köyü hali ya. İlerisi Göydere. Çok sinirli bakıyor lan. Oğlum bak bana bakma öyle. Sinirli sinirli ha. Artist. Bir selfie yapalım mı izin verirsen? Ha? Tripod kırmızı, şimdi saldıracak tripoda. Kanka ne haber? Biraz yaklaşsam kaçmazsın değil mi? Geleyim mi biraz daha? İpin uzun mu? Vurur musun bana? Vurmam dedi. Eyvallah. Ne? Hiç kımıldamıyor. Bayağı yemiş bu arada. Karnı dolmuş. Ya da dişi hamile. Bay bay. Ulan anıt gibi duruyorsunuz. Biraz hareket edin be. <laughs> Oha oğlum, köyün içinde çakal geziyor lan. Bak yolun üzerinde hemen. Şimdi karşıya geçecek. Aha. Giderken yakaladım bak. Yani bu saatte çok çakal olmaz yani. Bir de çok açıkta, ovada geziyor böyle. Oradan gelen arkadaşlar da gördü. Bağırdı hatta. Çakal diye bağırdılar büyük ihtimalle. Ben hemen yakaladım. İlk dedim acaba kedi mi dedim de kediye hiç benzemiyordu. Biraz kuyruğu büyüktü falan. <laughs> Köydere'ye de az kaldı. Yaklaştık. Böyle uzun ağaçlar var şimdi burada. Öyle gidiyoruz. Bir yandan çakal da yakaladık. Çakal ya. Kaçırır mıyım lan ben? Şimdi Göydere'ye yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Göydere, G ile arkadaşlar. Köy değil. Göydere yazıyordu. Karıştırmayalım. Bir tane ev var mesela şu an burada. Çamaşırlarını falan asmışlar bahçeye. Güzel ya. Mesela o geldiğimiz yer köyün orada sis bulutu oluştu. Nasıl oluştu? Bu yakılan soba dumanlarından dolayı. Bembeyaz şu an burası. Hiçbir şey gözükmüyor. Bundan yarım saat, bir saat önce gözüküyordu. Akşam çok oluyor. Havada soğuyunca herkes sobasını yakıyor. Hava berbat bir hal alıyor. Köyün içine gireyim, böyle başlatayım videoyu. Şimdi böyle köyün ana yoluna çıktım. Bir yerden saz yapacağım. Köyün içine doğru gireceğim. Öyle. Herkesin büyük büyük bahçeleri var. Her yer ağaç var ya. Boş ova. Şöyle o orada iki tane bir abi var. Oradan sağ yaparım. Şimdi bu yol köyün içine doğru giriyor. Sağ yaptık. Polis de diyor gir gir. Yani 3-4 kişiyle sohbet ettik de sohbet ederken kamera açık değildi. O yüzden çekemedik. Burası şu an Geydere köyü. Neydi? Gey miydi ya? <laughs> Gey ne lan? Göydere ha. Göy. Öyle köy taşları. Ahır herhalde burası. Ambar da olabilir. Bakalım bu köyde canlılık nasıl? Çocuk sesleri geliyor. Bu köyde sessize benziyor ya. Çık çık bitmiyor, hep yokuş ya. Yükseklik de artıyor. Herkes evini güzel ayırmış böyle. Duvarlar var hep.
Şimdi iki tane arkadaşla karşılaştım. Beni markete doğru götürüyorlar. Arkadan bir araba geliyor. Buradan tarif edebilirsin istersen.
Evet.
Gelmene gerek yok.
Düz gidin. Olsa ben de oraya gidiyorum.
Ha tamam, beraber gidelim o zaman.
Tamam.
Eyvallah. İsmin ne senin?
Kerim.
Kerim. Kubilay bende.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok toz oldu. Toz duman. Bu köyün merkezi orası mı oluyor?
Evet, evet.
Marketin olduğu yer mi? Köyün merkezidir.
Evet.
Köyün merkezine doğru gittikçe daha canlanıyor. Çok sessiz ya.
Evet.
Gelince köyü de çok sessiz.
Evet.
Burası da çok sessiz. İnsanlar herkes evinde herhalde ya da çalışıyor.
Evet, evet.
Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Nadir. Nadir.
Nadir. Kubilay ben de. Kerim beni markete götürüyor. Bunlar üzüm bağı mı oluyor?
Evet.
Evet, evet.
Aa, üzüm bağı. Sen de mi markete gidiyorsun?
Ben burada gəlmişəm məhəlləyə gəl.
Ha, tur atıyorsun, geziyorsun.
Hə.
Güzel.
Mən Türkiyədən gəlmişəm.
Aynen, Türkiye'den geldim ben.
Hə.
Çekebilirim değil mi seni?
Sən.
Gelince galası var ya, oraya gezdim. Sonra gelince köyüne indim. Oradan yürüyerek buraya geldim. Bugün bu köyde kalmayı düşünüyorum. Çadır kuracağım bir yerde. Müsait bir yer bulabilirsen. Ha, burası berber mi?
Evet.
<laughs> Güzelmiş. Bir zoom yapayım şuraya. Köyün berberi. Küçük bir yer. Güzel ama. Kaça kesiyorlar saçı?
3 manat.
3 manata.
Evet.
Yani bizim parayla 30 lira.
Evet, evet.
Türkiye parası değer kaybetti bayağı. Bu ne oluyor?
Mescid.
Mescit ha.
Evet.
Ya da cami falan mı?
Ben.
Ha, cami, mescit karışık bir şey.
Aşağı yerine
Aşağıda mı kalıyor market?
Evet, evet.
Merhaba.
Buradan sağa dönün orası.
Tamam. Eyvallah, çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Şu an bir abi aracıyla aldı beni.
Yox, deyir bir həftədir buradayam. İndi bir həftə qalacağım bilmirəm. Elə bir həftədir şərtli şeyə, Şərudan gəliblər. Qonaqdır burada deyir gedib şeyə.
Abinin aracıyla bir okula getiriyor. Okulda kalacağım.
Dedim də, demişdim, prosta yadımdan çıxdı şeydə, nədir? Demişəm o Qasıma.
Koyunlarla birlikte gidiyoruz yavaş yavaş.
Hə. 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 Bildim, bilirəm, bilirəm. Problem yoxdur. Orxan müəllimlə danışmışam.
Koyunlar izin vermiyor.
Köy həyatı şimdi belə.
<laughs> Sallana sallana gidiyorlar. İsim neydi sizin?
Mənim ismim Ferhat.
Evet, ben de Kubilay, memnun oldum. Ya ben çadırda kalacaktım. Ferhat abi izin vermedi.
Yox.
Dedi gel de okulda kal dedi. Orada çay içersin falan.
Yo, çadır ayıp olur. Çadır olmaz.
İzin vermedi abi. Şimdi böyle beni köy okuluna götürüyor.
Tabii.
<laughs> Ama koyunlarla birlikte böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Görüntü çok iyi değil biliyorum. Çok karanlık olduğu için. Şimdi arabada oturduk bekliyoruz ya. Neredeyse yarım saat olacak. Çadırda kalmama izin vermiyorlar. Olmaz, sen Türk vatandaşısın bilmem, biz Türkiye'ye geldik, bize çok yardım ettiler falan filan. Berberde kalacaktım. Sonra biri daha geldi. Dedi gel okulda kal dedi, daha rahat edersin falan. Şimdi okulun oraya geldik ama öğrenciler varmış içeride. Öğrencilerin çıkmasını bekliyoruz. Öyle yani. Ben yoksa bir yere çadır kurar kalırdım. Sen bizim misafirimizsin falan. İyi insanlar yani. Azeriler. Yani buradaki, yani Nahçıvan'ın genelinde hatta herkes İstanbul'a gelmiş. Yani Türkiye'ye geçtim, İstanbul'a gelmiş hepsi. Bilmem biri Büyükçekmece'de, Zeytinburnu'nda, Şişli'de, Gazi Osman Paşa'da. Hepsi bulunmuş yani. Çok enteresan. Saat 6 olacak. Saat şu an 9'a geliyor. <laughs> Çok komik ya. Dedim ya berberde kalamayacağım falan, okulda kalacağım. Okulda olmadı bu sefer. Abi tekrar beni şeye getirdi. Böyle bahçeli bir ev vardı. Dedi sen bahçede kal falan. Lan aklımdan şey diyorum bir de. Hani hava soğuktu, hani okulda kalmamı istiyordum falan. Türküz biz, aynı milletiz falan.
Sonra abi dedim berber vardı bundan öncesinde, okuldan önce. Ha dedi, doğru ya niye söylemedin falan diyor. Berbere götüreyim seni, berberde kal falan. Neyse tam da çadırı kuracaktım o bahçeli bir yere. Beni götürdüğü yere. Şimdi geldim buraya böyle, evet, şimdi <laughs> göstereyim mi? Göreceksiniz, anlayacaksınız. Yani buranın girişi şuradan göstersem daha iyi gözükecek. Böyle berber. Şuradan giriyorsun. Çok küçük bir dükkan yani baktığımızda kulübe gibi. Burada saç kesiliyor. <laughs> Ben de burada yatacağım, uyuyacağım. <laughs> Bana böyle üzüm, ayva, işte çay termosta, şeker, çikolata falan getirdiler. Karşıda şöyle ısıtıcı var. Priz var. Üçlü priz yoktu. Üçlü priz getirsen iyi olur dedim abiye. Böyle bilgisayarımı, telefonumu, ekipmanlarımı falan şarj etmek için o çok önemliydi. Sağ olsun getirdi. Bugün burada yatacağım böyle berberde. <laughs> Oy, bayağı komik ya. Okulda kalacaktı. Okul olmadı. Müdürle konuşmuş. Müdür izin vermemiş herhalde. <laughs> Bak diğer kalacağım yer de çok anormal bir yer yani. Çok şey değil ya. Okulda niye kalırsın ki yani? Okul. <laughs> Şimdi de berber yani. Berber de çok tuhaf. <laughs> Öyle küçük bir yer yani. Tavan çok yakın. Köpük böyle. Yani şöyle az içsem kırılacak gibi. Böyle bir yer. <laughs> Saç kesimi 3 AZN yazıyor. AZN şey demek işte, manat demek bizim dilimizce. No smoking. Böyle bir berber. <laughs> Çantalarım falan burada. Abi şey getirdi bana böyle yastık işte pike. Şu da onun. Şu matlar benim ama. Ben şimdi burada çay içeceğim biraz. Bilgisayarda falan işim var. Bu 2 gün boyunca çektiğim şeyleri bir düzenlemem gerekiyor. Onları ayarlayacağım. Sonra sabah 7'de kalkıp şöyle bir şansım da yaver gitti. Babası havalimanına gidecekmiş. Benim burada bu berberin sahibinin babası. O az önce geldi burada konuştuk, sohbet ettik. Tamam dedim, çok iyi olur dedim. Benim de havalimanına gitmem gerekiyor. Bu gezim bitecek işte. Yakın zamanda. Bakü'ye geçeceğim ben. Havalimanında biraz işlerim var. Öyle birlikte sabah 7'de havalimanına gitmesi de iyi bir şans. Yoksa ben buradan çıkıp köyden yürüyecektim ana yola kadar. Sonra otostop çekmeye başlayacaktım. Çok uzun sürecekti yani. Bayağı iyi oldu. Öyle sabah görüşelim ya. Şimdi kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar şu an sabah saat 7. Oradakiler ne ya? Koyulmuş ha. Alim abi beni havalimanına götürüyor. Vallahi saat 7'de geleceğim dedi. Saat tam 7'de geldi vallahi. <clears throat> Hava çok karanlık daha. Daha gün doğumu yok. Hava aydınlanmamış durumda. Çoban abimiz, koyunlar.
Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Şu an köyün içindeyiz daha. Ana yola çıkmadık. Kendimi çekeceğim ama gözükmüyor hiç. Karanlık olduğu için araba için.
Bəli, Səfa müəllim. Salam, sabahın xeyir. Ha, elə bu dəqiqə elə girdim aeroporta. Ha, girdim elə düz girəm qabağına, elə burada düşsün, mən qayıdım.
Saçmalık ya. Havalimanına gittim. Şimdi Türk konsolosluğunun önündeyim şurada hemen. Böyle bir bankta saatin 9 olmasını bekliyorum. Havalimanında ben normalde Bakü'ye gidecektim Nahçıvan'dan. Nahçıvan'dan Bakü'ye gitmek için oturum izni almak gerekiyormuş. Ama İstanbul ve Ankara'dan oturum izni almadan gidebiliyorsun. Yani buradaki saçmalığa bakın. Nahçıvan'dan gitmek için oturum izni al. Türkiye'den oturum izni almana gerek yok. Neden diye soruyorum. Buradan böyle diyor yani. Türkiye'den oturum izni alınmadan gidiliyorsa buradan da gidilebilir. Nasıl bir şey var ki yani güvenlik sorunu var. Şimdi konsolosluğa geldim. Buradan işte oturum izni nasıl alınır falan onları öğreneceğim. Çok uzun sürüyormuş herhalde. Oradaki kadın görevli bir ay falan dedi bana. Bir ay sürerse Azerbaycan'a gitmeyeceğim. 10 gün falan sürerse gidebilirim. Bakacağım saat şimdi bir 20 dakika falan var. Bekliyorum. İran konsolosluğuyla görüştüm. <clears throat> Olmuyor ya, Azerbaycan'a giriş yapamıyorum. Yani şu zamanda giriş yapamıyorum. Sıkıntılı dönemler biraz. İran'dan da giriş yapamıyorum. Gürcistan'dan da giriş yapamıyorum. Şu an bulunduğum Nahçıvan topraklarından da giriş yapamıyorum. Oturum izni falan çok uğraştırıyor. En az burada ben bir ay falan kalmam gerekiyor. Uğraşmak istemiyorum o işlerle. Videoyu burada sonlandırıyorum. Nahçıvan maceram burada bitmiş oluyor bu video ile birlikte. Böyle çok büyük topraklar değildi ama gelip görülmesi, gezilmesi gereken topraklar. Nahçıvan macerası burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.